Ben podcast
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fenrir. Bugün sizlerle, evet, gördüğünüz gibi o malum oyunu oynuyoruz. Yanımda Batu var. Batu.
Söyle lan.
Hiç kayda girdi.
Ha.
Paket bug'a girdi. Batu bana niye vuruyorsun lan paket bug'a girdi deyince?
Pardon. Pardon. <laughs> Bak girdi diye yumruk <laughs> verdim yanlışlıkla.
<laughs>
Ne koydum. Mert hoş geldin. Sefalar getirdin. Sen sonra bunun içini işersin, tamam mı?
Al işte ya.
Şey, elimle alacağım diye yumruk at.
Al işte. Aa bak bunlar ayrı. Birisi Poor Marjanı, diğeri Trash Marjana. Ne sikim varsa aralarında.
Oğlum elindeki makası bırak. Götümü kesecekmiş gibi bakıyorsun.
<laughs> Batu oyunda uyurken götünü kolla Batu.
Ay sikeceğim bu evinde çöpünü, cerine ver şunu. 50 tane çöp çıkarıyorsun.
Çöpten para kazanıyorsun değil mi lan?
Nerede? Ne? Yok.
Batı. Batı.
Ne?
Çöplerin niye buraya getiriyorsun?
Oğlum ne bileyim, ben buraya atıyordum. Çöplerden para mı kazanıyormuş? Benim haberim yok.
Koydun bak Batı koy. Hatta bak şu yerdeki otu da alıyorsun ya.
Koydum.
İçine girsin. Bak sonuçta düğmeye basıyorsun. Bak kaç dolar kazandık? 25 dolar.
25
Allah bereket versin.
Sen oğlum söyleyeydin ben sabaha kadar burada çöp kasarım lan.
<laughs> Ya oğlum oyunun zevkim çıkıyor.
Yere sigara paketi atmışlar ya.
Evet Batu birden doğacı oldu.
Ne? Ne oldu? Ne oldu lan?
Hiç. Ya orospu çocuğu sola gidiyorum soldan geliyorsun. Sağa gidiyorum sağdan geliyorsun.
12 dolara verdi lan.
Siktir git. Merhabalar hanımefendi. Sizi soyamıyorum da.
Soyamıyorum dedi. Polis arabası geldi amına koyayım.
Oyuncum donmazsan sevinir. Oyun donma. Buraya nasıl geleceksin? Aman hırsını yurdunu. Vursana. Ananı sikeyim, vurdu. Vurdu gel. Senin oyun çok donmaya başladı ya.
Bunu atamıyoruz mu çöpe ya? <laughs> Atamıyormuş. Şunu atamıyoruz mu? Bunu atarız herhalde ya. Bunu da atarız bir zahmet. Atak mı? Attık. Dur lan. Oyun mu dondu? Sunucudan attı.
Niye atıp atıp duruyor seni?
Senin internetin mi kaynaklı acaba diyeceğim ama. Ya tam 12 dolar alacaktım, oyundan attı.
Benim internet. Ya adam hani <laughs> seni oyundan atması normal değil ha. Yani girip de atması hele hiç normal değil oyunun.
Oyunu biraz oynuyorum. Oyunda duruyoruz. Ondan sonra tak.
İşte onu diyorum yani.
Karavan içinde dur. Neredeyim ya ben? Sana gözlerin sındayım.
Oy merhaba adamım. Low. O zaman sana bu gider. Bu daha şey.
Arabalar takla atıyor oğlum. Ne oluyor oyunda?
Nasıl lan?
Benim yayın geçmişine bakmak lazım ya. Polisler niye beni arıyor?
Şu aramayacağım polis.
Bak polis peşimde koşuyor. Kitapsız polis.
Benim de peşimden koş.
Abi niye ben aranıyorumdur? Bir şey de yapmadım. Ya abicim bokumu ye ya. Kovalıyor beni.
Batu gece saati ya. Abicim çöp topluyorum çöp. Oyun donmazsan çok memnun olurum.
Oyuncum benim. Benim donma artık. Vuracağım şimdi ense köküne bir tane.
Ya abicim
Batu'nun
bokunu yiyeyim, vurmayın beni. Öldüm ya.
Batu'nun elektrik yeme sesleri geliyor. <laughs>
Abi beklemiyordum, bir anda ara sokağa bir daldılar. Ne? Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Oo, hoş geldin be.
250 dolar ne ya?
Ne?
Ne diyorsun oğlum? Amına koyduğumun karısı. Gebe lan. Bıktım sizden geldiğim şu an. Pardon. Bütün kadınlara hakaret bu. Bir hıncımı çıkarmam gerekiyordu.
<laughs>
Evet, sokaklarımızı temiz tutalım arkadaşlar. 5 dakika önce kadın dövdüm.
Al işte. Şaktım onu ben yaptım. Polis arıyor.
Gerek olmadı kardeş.
Hoş geldin be.
Gerek olmadı.
Hoş bulduk.
Bak yap. 9 dolar. Para mı? Değil. Say say bitmez 9 dolara. Bir yere şırınga atmış lan. Abi çek onun, ben şimdi saplayacağım. 1 dolar 1 dolardır, 10 dolar mı oldu? Müftür. Biz nereye gidersek gidelim. Şurada da mı var ki?
Oo Batu.
Ne oldu?
Bize ev veren kadın da müşterimiz yaptı. <laughs>
3 dolar.
Oo, Ege Koyu ayatmış. Helal olsun Ege.
Ya oğlum.
Yerde Red Bull buldum.
Batu sana buraya 9 tane daha tohum koyuyorum. Şimdi yer yok tohum koyacak. Sana 9 tane daha tohum koydum.
Bu ne lan? Ormanda bir şey var. Götümü yemesin.
Ben yedim. Batu evde sana da dağıtmak için falan mal bırakayım mı?
Ne oldu?
Sana diyorum dağıtmak için falan mal bırakayım mı?
Tamam. 20 dolar kazandım. Temizinden.
Ulan 20 dolar için 10-20 dakika uğraşacağına bir kişiyle telefona mesajlaş, git sat, 75 dolar kazanıyorsun direkt.
Kumarhane açılmadı mı ya? Kumarhanede bir kumar katlasam 20 dolara.
Gatlama. Gatlama.
Müşteri sesini kaybediyor. Kasadaki para kalmıyor.
Geldiniz.
Zaten paramız yok Batu.
Evet. Ananı sikerim. Evet. Büyük bir bahis oynayacağım.
Attığını GG geçmiş olsun.
Neyse bir şey olmaz.
Bastı. <laughs>
Abi yapma. Ananı Batu.
Ne oldu? Polise yakalandın değil mi? Hepsini kaptırdı.
Hı hı.
Anladım zaten. Ses tonundan belli.
Şu anasını siktimin CTRL'si yok mu?
Birden ayağa mı kalktın? Ne oldu?
Hayır. Ayağa kalkamadım. Kalksam kaçacağım.
Ha.
Aman. Bütün mallar gitti ya.
Bu ne lan? Almanlar doldu lan o maçıma. Neyse iki tane bir tane supportumuz var. Güzel support. İyi. Siktir Alman olsa da.
15 dolar daha kazandım. <laughs>
Batu helaliyle para kazanıyor.
<laughs>
175 liramız oldu.
<laughs>
Ben çöp toplayarak para kazanıyorum kardeşim. Sizin gibi değilim ben. Ekmek paramızı biz oradan kazanıyoruz kardeş.
Ha, aynen.
Neyse bari Türkiye'ye gel de şey.
Bu ne lan? Biri yarak çizmiş duvara amına koyayım.
Oğlum yeni mi görüyorsun onu?
Uf. Ege birini buraya yere yatırmış kardeşim.
He.
Yanlış götünden tuttum. Tövbe tövbe. Ege bunu doğru söyle. Tecavüz etmedin değil mi?
Ya bizde öyle şeyler olmaz Batu. Abi ona yakalanmam benim çok kötü oldu ya.
Abi supportsun değil mi amına koyayım? Ne sikime yarıyorsun sen ya? Allah'ım ya Rabbim ya Allah ya. Yok supportlarda iş yok ya.
Abi polis geliyor sandım kafanı.
<laughs>
Ben kötü işler peşindeyim. Karıyı makineye soktum. Makine de eritiyor. 11 dolar verdi.
Al işte.
<laughs> Ciddi karıyı 11.
Ciddi misin lan? Yo, duruyor burada.
Şaka yapıyorum tabii ki de oğlum. 86 lira. Güzel güzel temiz. Karı buga girdi. Makine karıya tecavüz ediyor arkadaşlar. Oğlum. Sündürmeli oyuncak oldu karı. Göbek atmaya başladı karı. He? Tam istediğim müzik çalıyor arkada. Bir çiğ köftemiz eksik amına koyayım akşam akşam.
Batu oyunda uyusak mı acaba, sabah mı olsa?
Niye sen dakikada bir yakalanıyor mu?
Hayır la. Mallar daha hızlı uyusun.
Va Ege sakın gelme buraya. Karı mutasyon geçirmiş. Görmek ister misin bilemeyeceğim.
Batu seni bekliyoruz.
Adamın kafası götüne girmiş.
Batu
Şöyle gel.
seni bekliyoruz.
Geliyorum. Geldim eve. 11 dolarla eve koşuyorum. Götüm de ıslak.
Girdi lan. Müşteri yazdı mı? Yok, niye?
Daha bilmemiş. Ne yapıyorsun lan? Dün bir kaya. Dün bir ke.
Çık karı karı çık, vuracağım şimdi kafana şeyle. Oğlum burada polis arabaları çiftleşiyor.
<laughs>
Mutasyon mu yaşıyorlar? Üst üste çıkmışlar, ne yapıyorsunuz oğlum? Ben normal bir vatandaşım. Yere kim şey atar ki? Met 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 içime cihazı atar. Oh. Buraya kadar gelmişken şurada da bir iki el atsam mı? <laughs> Dayı içtin sigarayı yere attı. Şimdi vuracağım kafana bir tane yumruk çakacağım. Sokaklarımızı temiz tutmalıyız arkadaşlar. Deyip 5 dakika sonra sigara içip ben fırlatacağım. <laughs> İşte ülkede de böyle duyarlı olsak ne güzel. Ne mutlu Türk'üm diye ne olur.
Aha.
Konuşamadım.
3 tane istiyor. Kaç dolar?
Hop 20 dolar aldım ben 20.
140 dolar. Batı 3 tane 140 dolar hesabını sen yap.
Kapalıymış ya. Bugün şanslı değilim. Kumar oyuncu attım 20 dolarla. Neyse.
20 dolarla. Buldun mu yapacaksın 20 dolar?
Çöp kutusunu açsan. Bir teneke de yo, yaprak. Yaprak daha çok veriyor.
Bunun kenarda neyin kaç dolar verdiği yazıyor ki. Çöpü kenarında. Bak mesela
Dolar.
cam diyor 3 dolar. Plastik diyor 2 dolar. Metal 2 dolar.
Bunu yıkamıyoruz.
Diğer eşyalardan falan yok atarsın.
Sokamıyoruz mu bunu bunun içine?
Girerse
Kapat. <laughs> Sokağa bak tertemiz amına koyayım.
kim yaptı acaba?
Ya yine düştüm ananı sikeceğim şimdi ya. Bir an bitti ya.
Yarın ne? Abi yarın daha cuma mı ya? Siktiğimin haftası bitmedi mi? Batu bizim paket almamız lazım.
Bilemeyeceğim de oyundan düşüp düşüp duruyorum, sikeceğim şimdi.
Ben az önce kayıt aldım.
Ah.
Acaba ondan mı düştüm?
Ve bir daha düştük.
Bu normal değil çünkü sendeki de. Bir yayında paket kaybı falan da yok hani.
Hayır, bende de yok. 2000 ping şey, 2000 pingim 2000 şeyim var.
MS.
Kara pikselim var.
Ha,
Kara, kara piksel. Normal 2600 alıyor. Ama ben 2000 kullanıyorum.
ha. Sen 2000 bitrate'den veriyorsun la yayını.
He.
Niye o kadar düşük?
Ne yapayım
Batu.
Ha.
Kimin oyuna girdin gördün mü?
Yok, görmedim. Kim girmiş?
Her abla.
Ne oyuna girmiş? Hangi oyuna?
Fazma.